T plaka ile bağlantılı mağduriyetimizin ve hak arama mücadelemizin üzerinden on üç yıl geçti. Gelinen aşamada hak mücadelemizi kurduğumuz dernek çatısı altında halen sürdürmekteyiz. Adımıza kayıtlı tescil belgelerimizin olmasına ve iki bin on yılındaki U K O M E kararında belirtildiği gibi ihtiyaç halinde plakalarınız sırasıyla verilecektir hükmüne rağmen belediye yetkilileri plakalarımızı vermemekte, aktifleşme kararı almamakta ısrar etmektedirler. Diyarbakır'da yaptığımız basın açıklamaları, sivil toplum kuruluşlarıyla yaptığımız görüşmeler ve nihayet İçişleri Bakanı ile Bakanımız ile bizzat yaptığımız yazılı ve sözlü görüşme dahil bu sorunumuzun çözümüne ve belediyede yetkilendirilmişlerin tavrında bir değişiklik olmadı. İçişleri Bakanımızın Diyarbakır'a ziyareti sırasında Sayın Diyarbakır Valimizin de hazır olduğu bir programda ticari taksi konusunda dernek yöneticilerimiz tarafından dile getirilmiş, buna mukabil İçişleri Bakanımızın çözün şeklinde talimatı olmasına rağmen şimdiye kadar bir arpa boyu yol alınma sorumluluğu yerine getirilmemiştir. Yaptığımız çalışmalar neticesinde şimdiye kadar hak sahibi olduğumuzu inkar eden, talebimize kulak tıkayan belediye yetkilileri bu sefer bizimle dalga geçer gibi T plaka hak sahipleri arasında yüksek muhammen bedelle ve kiralama usulüyle ihale yapılmasına karar vermişlerdir. Adımıza kayıtlı tapu gibi belgelerimiz daha önce yazılı ve sözlü olarak bize beyan edilen sözler olmasına rağmen belediye ihalede ısrar etmektedir. Kar amacı güdülmemesi, hizmet esaslı olması gereken taksi plaka tahsisi anlayışı biz mağdurlara adeta yolunması gereken kaz gibi bir muameleyi reva görmektedir. Yerine getirilmesi gereken hizmet konusunda yetkili olanlar vicdan ve hizmet anlamında yaklaşımlarını aşılmayan bir duvar mantığında oluşturmuşlardır. Haksız, hukuksuz ve vicdansız bu kararı kabul etmeyeceğimiz gibi ayrıcalık da istemiyoruz. Daha önce emsalimiz olan bin yüz kırk yedi plaka hangi şartlarda aktifleştirildiyse aynı şekilde hakkımızın teslim edilmesini istiyoruz. Rica, ısrar, yasal, insani hak kapsamında talep ettiğimiz hak, hak beklentimiz yok sayılmaktadır. Belediyenin haksız ve hukuksuz bu kararını kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Yıllardır dokuz yüz on dört ailenin umut bağladığı T plakalarının aktifleşmesi için Diyarbakır'daki tüm sivil toplum kuruluşlarının desteğini bekliyoruz. İhale yöntemiyle ve yüksek muhammen bedelle plakalarımızı bize kira ile vermek isteyenler bilsinler ki yeni ve kapsamlı, kapsamlı bir yasal süreç sonucunda kazanan biz olacağız. Umuyor ve diliyoruz ki hukuksuz, keyfi, gayri vicdani, kime ve neye hizmet ettiği belli olmayan bu ihaleden vazgeçilir gerçek hak sahiplerinin hakları teslim edilir. Aksi halde ekmek kapımız olan plakalarımızın çıkması için sonuna kadar yasal mücadelemizi sürdürmekte kararlı olduğumuzu belirtmek isteriz.